Silkroad Rally, Türk takımı Düsseldorf'tan Moğolistan'a uzanan yolculuğa başladı.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Silkroad Rally, Türk takımının Düsseldorf Başkonsolosluğu'ndan start alarak Nürnberg'e doğru yola çıkmasıyla başladı. Türk takımı, Almanya, Avusturya, Macaristan, Sırbistan ve Bulgaristan güzergahını izleyerek Türkiye'ye giriş yapacak.
Evet, şimdi Düsseldorf Başkonsolosluğu'ndayız. Burada iki aracımızı getirdik. Biraz sonra iki aracımız daha gelecek. Ve buradan startı verdikten sonra artık Türkiye'ye doğru rallimiz başlayacak. Yaklaşık üç gün sürecek Türkiye'ye doğru. Gerçekten hava da güzel. dört günden beri sürekli yağmur yağıyordu. İşte eğer yağmur yağmazsa, bu şekilde olursa Türkiye'ye kadar e, bu şekilde üstü açık gideceğiz. Artık yollarda tekrar sizinle beraber oluruz.
Dünyanın önde gelen otomobil rallilerinden Doğu-Batı Dostluk Rallisi'nin yeni ayağı İpek Yolu Rallisi, Avrupa'dan altı ülkeden otuz yarışmacının katılımıyla Türkiye'den geçerek Moğolistan'a kadar uzanacak.
İnşallah e, yolda herhangi bir sıkıntı yaşamadan bizim ata toprağımız olan Orhun Vadisi'ne ulaşırlar. E, ve yol boyunca bütün vatandaşlarımıza selamlarımızı iletirler. İyi yolculuklar.
Organizasyonun, geçtiği tüm ülkelerin tanıtımına katkı sağladığı belirtiliyor. Bu yıl altı ülkeden on beş araçla katılacak olan otuz yarışmacının da bu tanıtımdaki rolü önemli görülüyor. Yarışmacıların ülkelerine döndükten sonra gönüllü elçi oldukları ifade ediliyor. Doğu ile Batı medeniyetleri arasında köprü kurmanın, özellikle Avrupa'da savaşın sürdüğü bir dönemde daha da önem kazandığı vurgulanıyor. Rally'nin hız amaçlı olmadığı, güzergah üzerindeki sosyal ve kültürel ödevlere dayandığı belirtiliyor.
Bu ayrıca böyle bir şeyin yapılması bizim için, e, ülkemiz için de bir gurur kaynağı. Avrupa'dan e, ülkemize kadar, e, yabancı ülkelere kadar e, bir bağ oluşturmuşsunuz. Sizleri tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah yine seneye görüşmek dileğiyle yolunuz açık olsun.
Bu etkinlik, kültürler arasında iletişimi ve etkileşimi artırma olarak tanımlanıyor. Türk takımının startı, A B İletişim Stratejisi Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu, Türkiye Cumhuriyeti Nürnberg Başkonsolosluğu, TÜV Türk, TÜV Süd, Klasik Remise, Kim Klasik Autohaus Nürnberg ve Doğu Batı Dostluk Rallisi'nin destekleriyle yedi Temmuz iki bin yirmi dörtte Düsseldorf Başkonsolosluğu'nda düzenlenen bir törenle verildi. Etkinliğe, Düsseldorf Muavin Konsolos Okan Aksade ve Silkroad Rally Derneği Başkanı Nadir Serin katıldı. Yarışmacılar daha sonra Nürnberg'e doğru yola çıktı. Nürnberg'de Başkonsolos Fatma Taşan Cebeci ve Kim Klasik Autohaus yöneticilerinden Cemil Kimyacıoğlu tarafından karşılanan yarışmacılar, burada yapılan konuşmaların ardından Türkiye'ye doğru yola çıktı.
Ee, öncelikle herkese iyi günler dilerim. Bugün burada Nadir Bey'in e, ekibiyle bir araya geldik tekrar. Nürnberg'deyiz, Lauf'tayız. E, ve burada e, herkesle bir araya gelmekten de çok mutlu oldum.
Bu İpek e, Yolu Rallisi'nin üçüncüsü düzenleniyor bu sene. E, ve startı da Düsseldorf'ta aldılar. Ekip burada da bizlerle bir araya geldi. Çok keyifli bir e, sohbet geçirdik ve bizlere de bunun amacını anlattılar. E, Nadir Bey sağ olsun daha önce de bizleri ziyaret etmişti ve tanışıklığımız var. E, çok güzel bir iş yapıyor ekibiyle birlikte, tüm ralli e, ekibiyle birlikte. E, kültürler arası e, kaynaşmayı, insanlar arası iletişimi güçlendiriyor. E, toplumlar arasındaki kültürel değişikliklerin, değişimlerin gerçekten çok büyük bir e, etkisi oluyor. Bu her birimize e, müthiş bir yansımaları e, oluyor. E, aslında büyük uğraşlarla yapabileceğiniz şeyleri e, küçük küçük dokunuşlarla böyle bir e, rally boyunca herkese dokunarak e, çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde e, sonuçlandırıyorlar. Her birine e, şimdiden çok başarılar dilerim, çok keyifli anlar dilerim, e, güzel hikayeler dilerim. Gerçekten çok güzel hikayeler de biriktiriyorlar. Sadece kültürel zenginlikleri e, artırmıyorlar. Aynı zamanda o e, her biri de başka başka hikayelerle e, evlerine dönüyorlar. Sonra da onlarla bizlerle paylaşıyorlar ki biz de onların o keyifli anlarına şahitlik ediyoruz.
Silkroad Rally kapsamında Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden start alacak yarışmacılar üç Ağustos'ta İstanbul'da buluşacak. otuz Ağustos'ta Moğolistan'da sona erecek olan toplam yüz otuz beş sıfır sıfır kilometrelik ralli, Belçika, Hollanda, Almanya, Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye, İran, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Çin ve Moğolistan'da geçerek tamamlanacak.